Herkese merhaba. Antalya'dan Münih'e geldik ve şimdi otelimize geçeceğiz. Otelimize geçmeden önce Münih'te kullanmamız gereken, otobüste, metroda kullanmamız gereken toplu taşıma bileti almamız gerekiyor ve şimdi onun nerede alınacağını ve nasıl alacağını bakacağız. Arkadaşlar, havalimanında indiğiniz zaman kesinlikle toplu taşıma araçları için bir makineler var. Onlardan bileti almayı unutmayın. Hem daha uygun ve daha konforlu hareket edersiniz. Türkçe seçeneğimiz de var zaten. Bu makineye geldiğiniz zaman Türkçe'ye devam ediyoruz. Biletlerimizi biz grup biletini seçiyoruz ve geçerlilik tarihine dönüyoruz buradan. Buradan kalmak istediğiniz gün sayısı kadar onu alıyorsunuz, seçiyorsunuz. Seçtik, atıyorum işte devam dedik. Sonra ödeme kısmına gönderiyor bizi. Alışveriş tamamla. Alışveriş tamamladıktan sonra biletiniz zaten çıkıyor. Parasını da veriyor size. Hem nakit ödemesi hem de kredi kartıyla ödemesi de var. Aşağı indiğiniz zaman makineler var. Makinalarda biletinizi kesinlikle onaylatın arkadaşlar. Onaylatmazsanız herhangi bir kontrolde ceza yiyebilirsiniz. Arkadaşlar, yukarıdan almış olduğunuz bileti aşağıda makine var. Metroya binmeden önce bu şekilde damgalatıyorsunuz. Bilginiz olsun. Yoksa ceza yiyebilirsiniz. Münih'te Noel pazarına geldik şimdi. Hava gayet soğuk. Şu anda Münih'teyiz ve Noel pazarı, Noel akşamı. Manzara çok güzel. Hava biraz soğuk ama çok keyifli.
Ganz viele in Wien Explosionen im freien Fall. Oh, Leben, komm, lass uns fliegen durch Wolken aus Liebe.
Hi.
At a manufacturing company there.
Burası o kadar kalabalık ki. Sorry. Noel pazarları yıkılıyor. Bu gördüğünüz yer Münih'te Hofbräuhaus. Münih dünyanın en ünlü bira salonu. Kuruluşu 1589 yılında tamamen tarihi ve resmi bir kökene sahip. Münih'in en ikonik mekanlarından kabul ediliyor. Yaklaşık 35 bin kişi ziyaret ediyor burayı. Boş masa yok.
Buranın yemekleri. Uh-oh. Uh-oh. Günaydın. Karlı bir sabaha uyandık. Münih'teyiz. English Garden'a geldik. Size de manzarayı göstermek istiyorum. Karda yürüyorsunuz. Tabii biz Antalya'dan geldiğimiz için çok fazla kar görmüyoruz. Bize de sürpriz oldu. Kışın bu güzelliğini bir de yazın görmek gerekiyor. Hem her yer yemyeşildir. Bu bahçenin yapılış amacı ilk başta askeri bir bahçe olarak yapılmış ama daha sonradan halka açmışlar. Bakalım kaybolmadan parktan çıkabilecek miyiz? Çok büyük bir park. İngiliz bahçesinin kalbi.
Lieber ein paar Schuhe mehr, das wird echt ein bisschen schwieriger.
Şuradan kendimize bakalım. Burada da sualtı dünyasını bulduk. Şimdi Victorian Market'a geldik. Burada ekmek arası et yiyeceğiz. Soğanlı. Market'te et, soğanlı et ve ızgara patates hardalla beraber. Biz yiyeceğiz. Victorian Market'a geldik. Burada yemeğimizi yedik. Çok güzeldi. Bu bölgede hem Noel pazarı kuruyorlar hem de sokak lezzetlerini tadabiliyorsunuz. Her yer cıvıl cıvıl, rengarenk. Çok keyifli. Şimdi devam edelim biraz daha.
Burayı göster.
Sıcak şaraplar kupalarda dolduruluyor. Sıcak şarap içiyorsunuz burada ayaküstü muhabbet ederek. Sıcak şaraplarınızı depozito karşılığında fincanlarda veriyorlar. 10 euro. Fincanı getirdiğiniz zaman da 5 euronuzu geri alıyorsunuz. Noel için ağaçlar, çiçekçiler.
Ils sont passés à 30 000.
Buradan su içebiliyorsunuz. Şu mantarlar çok değerli arkadaşlar. Boyut boyut olarak sıralamış. Bunlar çok değerli. Trüf. Trüf mantarı bunlar. Çıktı. Münih'te Münih'in güzel bir pastanesine geldik. Münih tatlılarını deneyeceğiz şimdi. Pişi tarzı mı desem yoksa başka bir şey mi desem. Anneler de yapıyordu. Pişi yaptıktan sonra üstüne toz şeker döküyordu. Ha, burada da fazla toz şeker döküldü. İçinde kayısı var sanırım. Kayısı marmelatı. Münih pişisi.
Şekerli.
Annem de yapıyordu bunu.
Tamam.
Hı?
Şekerli yiyorum bundan sonra.
Annem de yapıyordu bunu. Annem izlermiş, yok ben öyle bir şey yapmıyorum diyerek cevap verirmiş bize, değil mi?
Şekerli yapmıyor.
Hatırlıyorum ben ya.
Orta Çağ'dan kalma Noel pazarına geldik şimdi. Biraz Orta Çağ'dan kalma bir halleri var. Size de göstereyim biraz şöyle. Çok yaşa. Ha, o da Türkmüş zaten.
Oh my God.
Çok kalabalık. Çok kalabalık, yürünmüyor bile. Burada ne var? Küçük biblolar. Bence diğer Noel pazarı daha güzeldi ya. Ne yapıyorlar? Sıcak. Ha. Sorry. Ve Noel Baba da çıktı. Bir de gelmez diyorlardı. Hani gelmezdi? Geldi işte.
Çatıdan iniyor hem de.
Açık açık burada. Aha. Kızı kaçıracak şimdi Noel Baba. <laughs> Kız kaçıran Noel Baba. Herkes de şahit. Bademli, şekerli bademli kuru yemiş. Her yerde bunu her yerde bunu yapıyorlar. Orta Çağ pazarında sıcak şarap, yanarlı dönerli sıcak şarap.
Ben alıyorum.
Rostbratwürstchen mit einer extra Semmel noch dazu.
Çok iyi burası.
So, weiter geht's. Einen Käsekrainer in der Semmel. Vielen Dank. Und noch ein Käsekrainer in der Semmel.
Sokak lezzetleri.
20, 30, 40 und 42 zurück. Danke dir. Und der nächste bitte.
Okay. Eğlenmeye devam. Oo!
Vielen Dank. Wir waren für euch die Spielleute Musica Immortalis.
Peynirli domates, patlıcan ve kabak var. Bunların tadına bakacağız şimdi. Dün yiyememiştim. Bugün nasip oldu. Somon patates, patates kremalı patates ve somon.
You got it where I'm getting from your waist up.
Because then you're not facing the window.
Bak bütün dünyada bu spor var yani.
Ay çok
Bu spor var yani arkadaşlar. Buradan bakıyorsunuz. Arka tarafta ne yaptığını <laughs> izliyorsunuz. Tamam işte. Gelsinler birileri baksın diye delik açmışlar. <laughs> Şimdi Odeonplatz'a doğru gidiyoruz. Oradaki Noel pazarını gezeceğiz. Burada birden fazla Noel pazarı var. Hepsi birbirinden güzel. Ve çok kalabalık arkadaşlar. Ama çok eğlenceli ya. Residence Plus. Bisiklete dikkat. Bisiklete binin ya. Bisiklet candır. Kuyruk mu bu? Bir kuyruk var gibi ama sağ taraf evet.
But you are in such a good condition now, so I'm not worried.
Noel pazarları full.
Samo prodaje krompira, ali one imaju, znaš.
Yürüyemiyorsun abi kalabalıktan. Cıvıl cıvıl. Çikolata. Sıcak şarap içiyorsunuz burada ayaküstü muhabbet ederek. Sıcak şaraplarınızı depozito karşılığında fincanlarda veriyorlar. 10 euro. Fincanı getirdiğiniz zaman da 5 euronuzu geri alıyorsunuz. Herkesin elinde görebilirsiniz. Sıcak şarap, bira.
Bu seyahatimizde Münih'teydik ve Münih'i 3 gün boyunca gezdik. Münih'te çok güzel Noel pazarları kurulmuştu. 9-10 tane Noel pazarı vardı ve biz bunların birçoğunu gezebildik. Noel pazarlarında sokak lezzetleri çok güzeldi. Sıcak şaraplar, enerji, insanlar cıvıl cıvıldı. Herkes yeni yılı coşkuyla karşılamak için hazırlanmıştı. Ve biz buradan pazar günü Sun Express'le beraber Antalya'ya döneceğiz. Pazar günü döneceğimiz için de birçok yer şu anda kapalı. Tramvay ve toplu taşıma araçları da saatlerine eğer gelirseniz dikkat edin. Seferler biraz daha azalıyor. AVM'ler kapalı, alışveriş yapacaksanız bunları bir gün önceye, pazar gününe lütfen bırakmayın. Yoksa alamazsınız. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Başka ne diyebilirim size? Noel pazarları gerçekten çok güzeldi. BMW Müzesi'ne gitmeyi unutmayın. BMW Welt toplu taşıma araçlarıyla çok kısa, çok keyifli bir yer. Muhakkak gidin. Onu zaten yayınlayacağım ben kanalımda. Başka ne yaptık biz? Birçok şey yaptık. Bavyera yemeklerini yedik. Onlar çok güzeldi. Muhakkak deneyin derim. Ve belediyenin 1900 yıl olarak hatırlayamayabilirim ama belediyenin kurmuş olduğu bir bar var. Birahane. Orası çok güzeldi. Yaklaşık olarak günlük 30-35 bin kişi ziyaret ediyormuş burayı. Burası çok güzeldi. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki seyahatte görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Biz uçacağız biraz sonra.